Sis atıyorum.
Şaşkın uçuyor.
Spike'ı yerleştir. Spike yerinde.
Lan nereye gittiniz?
Burası. Senin için.
Düşmanlar C'de. Günlerini göster. Kankuşu vurdular.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Can yok. Can yok.
İyileşsin ekibim.
Yok yok, bende can yok. Verecek can.
Can isteyen gelsin.
yirmi altı yedi. İkisi de oradaydı.
Bir düşman kaldı.
Aa, çok ayıp. Affedersin Sage. Öyle demek istemedi.
Kopyamı öldürün.
Can var mı?
Senin için.
A'da düşman var.
İyileştir ekibim.
Skye bana can versene. Bana can.
Can isteyen gelsin.
Teşekkür.
Dolduruyorum.
Ben nasıl vuramadım ben onu?
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. İyileşsin ekibim. Can kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Orada mı lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
O şu şeyde şu var. Şunu bana getirsene. Teşekkür.
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Evet. Oynayacağım.
Maçı sattıktan sonra oynayacak.
Pikachu oynayacağım.
Şahin uçtu.
Gizlice bakmak yok.
Hızlı kur.
Spike'ı yerleştir.
Şaşkın hazır.
Burası. Spike yerinde.
Ben C'den gelenlere bak. Tam sen bak.
Acil. Acil.
Bastım bastım.
Bura bura.
Duvarda da biraz önce arkasındakini kırdılar.
Alfa. Paralandı.
İkisi orada, birisinin infosu yok.
Base tarafındalardı en son.
Burası.
Pofuduk tarlası.
Bir oradan çıkacak, biri de yukarıdan çıkacak.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Hele.
Burası.
Kaçtı kaçtı gel.
Kaçın kaçın. Ah be.
Tetikte olun ve yine de onları hafife almayın. Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Karşıdandır muhtemelen.
Bana alabilecek var mı acaba?
Gekko'ymuş.
Kim istedi?
Aa, çok uykum var.
Sesleri salıyorum.
Kulağı oraya atmasaydın keşke. Adamlar oraya geçecek.
Dolduruyorum.
Burası. Şahin uçtu.
A'da düşman görüldü.
Bariyer.
Dolduruyorum. Burası.
Ultim hazır. Ara ve bul.
Dolduruyorum.
Birini buldum.
Gençleştim resmen.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İçeride Reyna var.
Reyna'yı vurayım diye şeye öldüm ya. Jet'e. Enti.
Yalan gibi geldi bana. Bir de orada olduğumu biliyordu zaten.
Bana alabilecek var mı acaba? Bana alabilecek var mı acaba? Bana alabilecek var mı acaba?
Ben almadım. Bana da atar mısın?
Ben verdim. Bende yok.
Eyvah, evcil taşım.
Kime verdin?
Ya bir skin alamadım şuradan.
Biri öldü. Ultim hazır.
Dön dön dön. B boş mu?
Sis atıyorum.
Koruyun.
Burası.
Geliyor, tut.
Burası. Şahin uçtu.
Duvar kuruldu.
Benim önümde var.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Vurdum yüz yirmi, alırsınız. Çok can, otuz can.
Yeterince iyi değil.
Sage o senin mi?
Dolduruyorum.
Ejder benim.
Atar mısın?
Biri bunu alabilir mi?
Burada.
Elinde ya.
Görmedim.
Oğlum ne oluyor lan karşı takımda?
Vururlar.
Otur aşağı. Zorba hazır.
Karşı Sage ha.
A'da düşman var.
Yakın.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Sage smoke işi falan olabilir ha.
Şahin uçtu. Kör oldu.
İyileştiriyorum.
Ah, İyileştir ekibim. Burası.
Sesleri salıyorum. Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı yerleştir.
Kur boş kur. O gelmez.
Burası. Spike yerinde.
Öldü sandım, bıraktım lan.
Ultim hazır.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ya alamadım ejderi.
Belli bir düzen oluştu.
Ejder benim zaten. Neredesin? Ha, gerçi benim elimde silah.
Para harcamaya gerek yok.
Clove sen öldüysen sat, sana bunlardan da tak.
Kolosat. İste.
Biri bunu alabilir mi?
Tam ejderimiz oldu şimdi. <laughs> İyi varsın Clove.
Dolduruyorum.
Sesleri salıyorum. Çekilin yolumdan.
Uza bakalım.
Senin için.
Şahin uçtu.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Burası.
Dolduruyorum.
Göster gücünü Pofu.
Sage beni kaldırır.
Reyna site'da.
Spike yerinde.
Görevin daha bitmedi. Şöyle.
Bir düşman kaldı.
Koruyun da ölmeyin. O da orada.
Dolduruyorum.
Direnmeyi.
Bunun bitirme animasyonu da bayağı iyiymiş.
Kork. Ben de ilk defa gördüm.
Evet haklısın.
Yitik mi o?
Doğru dedin.
Evrim.
Ne?
Evrim.
Ha. Anladım.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Oğlum dışarıda konser var. Sesi de buraya kadar geliyor.
Biri yalan.
Şimdi baş başayız.
Can bas kendine.
Bir dakika öldürmesinler. Varsa can basar mısın?
Patlat şurayı Pofu.
Can isteyen gelsin.
Sıra sende.
Bunlar hiç arkalamıyor.
Geliyor tut. Spike yerinde.
Arkada jet duyduk.
Senin için.
Can can can.
Şaşkın uçuyor.
Bastım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Başka hedef
Bir düşman kaldı.
Of fena vurdum ha. Uf be.
Beni kurtardın, sağ ol.
İyileştirip can kalmadı. Oturmaya gelmedik.
Fena vurdum ha.
Daha işimiz var.
Yağmacı buldum.
Sadece kafaya. Vallahi var ya bu silah süper. Oynatıyor.
Club.
Gelin.
Adım attırmayalım.
Clove senin paran azmış. Ben kendimden aldım. Gerçi şimdi senin steak oldu. Aa, açıldı şuradan steak.
Ee, şurada Omen var.
Sahtekar.
Omun da orada.
Burası.
İyileştiriyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Öldün çık.
Lan bana sıktı, hiç vuramadım vallahi.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyor.
<laughs> Adam önümüze zıplaya zıplaya gidiyor.
Bak.
Biz neyiz böyle ya?
Karşı takım
Karşı takım çok kötü.
Ultim hazır.
Beşli bela.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Geçen el full troll geldi ya. Sıfır vurdular.
Spike bende.
Alsınlar. Odin bu arada güzel silah değil ki.
Çok sekiyor.
Şahin uçtu.
Aynen. Boş spike.
Gel gel Spike gel. Lan adam site'daymış.
Hay bedava gidiyor.
Ara birini buldum. Gömüldü.
Helal. O da yukarıda. Mal bunlar.
Şahin uçtu.
Info çok iyi ama mal bunlar.
Tamam. Şey kurdu.
Dolduruyorum.
Duvar kurdu.
Burası. Spike kuruldu.
Aşağıdan gelir.
Gelmiyor lan hala.
Boş boş. Gelmiyor mu?
Sesleri salıyorum.
Adamlar da değil mi ya? Keşke smoke atmayalım.
Ah, dolduruyorum.
Helal. C basmana gerek yok bence ama.
Gençleştim mi?
Sa. Geçti galiba.
Helal helal.
Ayakta kalan son oyun.
Uyusun da büyüsün.
Helal. Çözüyor. Enti enti başlar. Odin'le üzerimize rastlıyorlar.
İki kişiye beş kişi.
Başlar. Ben halledeceğim şimdi. Bela.
Bir kaos alabilir miyim?
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama
Ben de bir ejder alabilir miyim?
Ejder nerede? Ah.
Biri bunu alabilir mi?
mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Bana alabilecek var mı acaba?
Gekko bir tane daha ister misin?
Ha?
Bir tane daha ister misin Gekko?
Kimseyi vurmasanıza.
Can mı? Her zaman cana ihtiyacımız var.
Kimseyi vurmayın.
Ama kalkanım yok. Ama kalkan yok.
Güve hareketi geçiyor.
Allah razı olsun.
Ulan Gekko bir tane kaos atmanın yok.
Vurmayın vurmayın vurmayın.
Göster gücünü ufaklık.
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Pofuduk tarlası.
Şahin uçtu.
Clove arkaya bakar mısın?
Şaşkın hazır.
Tuttu. Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı.
Aha sonuncusu.
Ben alırım eğer kullanmayacaksın.
Alırız, paramız bol zaten ya.
Bu yarının son turu.
Herkes ne gerekiyorsa alsın. Eksik bir şey kalmasın.
Sage'ye yüz on beş vurmuşum ya.
Bu tur sıfır hasarla oynamışım.
İstediğin yere gidebilirsin.
Operatörüm var. Ya da böyle gideriz ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Vay.
Spike A'da düştü.
Ananın amına koymuyor senin gibi şeyin gibi O P gibi.
<laughs>
Sesleri salıyorum.
İşte bak ben neden oraya full smoke atıyorum? Ee, operatör baktıkları için.
İki kişi C'den döndü. Hepsi A'da şu an.
Spike bende.
Hepsi A'da.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Dönün dönün. Ya da boş verin, uğraşmanıza gerek yok da. Siz bilirsiniz.
Arkanızdan geliyorlar lan.
<laughs>
Lazım.
Aldım bak hepsine üç, toplam üç mermide üçünü de alırsın.
Sis atıyorum.
Bariyer kuruldu.
Bravo. Yine de sadece oraya bakmayın da. He, dediğim gibi.
Omen öldü.
Helal. Bunlar geri zekalı.
Ultim hazır.
Bunlar mal. Oradan gelecekler.
Ah!
Bir tanesi kapıdan döndü.
Ah,
Bir düşman kaldı.
L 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 L.
ultim hazır. Ah! İyileştiriyorum.
Zaten tünel boş ver.
Taraf değiştiriliyor.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Gecko Gecko Gecko. Gecko Gecko. Gecko atar mısın Gecko? Gecko Gecko.
Burası.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Ah, A'da birden fazla düşman.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ben oldum kör ya.
Bitti.
Ne yapıyor onlar ya? Öldürdüler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Lan ben <laughs> Clove sıktı öylesine vurdu adamı.
Anlıyorum.
Smoke işi random sıkıyordu bu arada.
Can isteyen gelsin. O parazitler burayı geçemeyecek. Na şuraya yazıyorum.
Ben buradayım, tamam.
C.
Burada jet var.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Enayi ya.
Tertemiz.
Bizi gördüler.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Oha lan, maç bitti. Sage. Sage.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Sonunda en üst ikide kendimizi görüyordum. Onun geldi mahvetti, aramıza girdi ya.
Can.
Lan Clove'a gitti Can. O da öldü.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
<laughs> otuz saniye var.
Canım beş ya.
Ateş etme vallahi kaza bela sıkar ölür.
Bir düşman kaldı.
İki kişi abi.
yirmi saniyemiz var.
Spike yerleştirildi.
yirmi saniye bekleyelim.
on beş saniye bekleyeceğiz. Lan bari benimle oynasana.
Yukarıdadır. O smoke'un içindedir.
Gizlice bakmak yok. Senin.
Ben çözeyim, ben çözeyim, ben çözeyim, ben çözeyim, ben çözeyim.
Ha.
Yarısını ben çözeyim.
Teşekkürler.
Ya ya ben.
Sis atıyorum.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.
Hızlı maçtı.